Merhaba arkadaşlar, ben Tubitto. Bugünkü Toca Life karakterimiz Karpuz Kız. Hadi hep birlikte size nasıl yaptığımı anlatayım. Çünkü çok soruyorsunuz. Abla nasıl yapıyorsun? Abla ya biz yapamıyoruz. Sen nasıl yapıyorsun? Falan diyorsunuz. Şimdi anlatayım arkadaşlar. Öncelikle karakterimi çiziyorum. Ve daha sonra karakterimin ten rengini oluşturuyorum. Öncelikle ten rengini yapıyorum. Daha sonra kaşını, gözünü, dudağını karakterime göre çiziyorum. Ve böyle küçük bir mayo, iç çamaşırı da diyebiliriz, çiziyoruz. Ve önlü arkalı koli bandıyla parlak ve sert bir görüntü alabilmesi için yapıştırıyoruz arkadaşlar. Ve daha öncesinde ben çizimimi şimdi şöyle karakterin ebatına göre kıyafetini, saçını ayarladığım için karakterimizi baz alarak, yani buraya karakteri çizip üstüne kıyafeti de çizebilirsiniz. Öyle de düşünebilirsiniz. Ona göre saçını, kıyafetini, aksesuarlarını ayarlıyorum ve tekrar üzerinden kalın bir kalemle belirgin olması için geçiyorum. Ve burada da gördüğünüz gibi boyama işlemini gerçekleştiriyorum. Mesela burada bizim karakterimiz ne? Karpuz kız. Evet, karpuz kızın şapkası nasıl olur? Tabii ki karpuz gibi olur, değil mi? Çiçeği de karpuz bitkisinin çiçeği gibi oluyor. Ona göre yaptık. Ve elbisesini de karpuzun rengine andıracak şekilde boyayıp böyle çekirdekler üstüne koydum. Ve tişörtünü de yine dış kabuğunun rengine göre yaptım. Ayakkabılarını da koyusuna göre yaptım. Burada şapkayla bir kombinasyon yaptım. Arkasında aynı şekilde önü gibi yapıştırdık ve kestik. Daha sonra çift taraflı bantla, böyle yapışkanlı bir bantla arkadaşlar çizdiğim kıyafetleri bantlıyorum. Daha sonra yapıştıracağım zaman gördüğünüz gibi böyle bantımı hop kaldırıyorum ve yapıştırmaya hazır oluyor zaten. Bunu böyle tak çıkar şeklinde de kullanmak da basit oluyor. Bunu nereden aldığımı çok soruyorsunuz arkadaşlar. Bunu da Mr. D'den almıştım. Onu da söyleyeyim size ama marketlerde de bulabilirsiniz. Ve gördüğünüz gibi burada da bu şekilde giydiriyorum arkadaşlar. Lütfen bildirimleri açmayı, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri inanın çok ama çok seviyorum. Nasıl olmuş? Hadi bir yorumlayın ve istediğiniz karakterleri de yoruma yazın.